Bugün Türkiye'de aklı başında hangi yer bilimciye sorsan işte diyelim ki Maraş ve çevresinde, Türkoğlu ve çevresinde, yani Malatya'nın batısında deprem bekliyoruz. Bekler. Bekliyoruz. Bu bilimsel bir öngörü. Bu depremi bilmek değil, öngörü. Nitekim Elazığ'da da deprem bekliyorduk. Ben 2003 senesinden beri Elazığ'da deprem bekliyoruz dedim. 2020'de oldu. Bu bir öngörü. Şimdi bunu dediğimiz zaman halkımız da diyor ki ya hocam diyor bu söyleniliyor ama yani bu bölgede, bu yörede böyle hummalı bir depreme karşı bir önlem alma çalışmalarını harıl harıl bir çalışma görmüyoruz. İşte bizim beklediğimiz o olmalı. Halk istemeli. Ya bilim bunu diyorsa kardeşim biz niye duruyoruz? Bu belediyenin en önemli görevi can güvenliği değil mi? Bizim kenti deprem güvenli hale getirecek yatırımları yapın. Süslü, boyalı, çiçekli, bilmem evli, şunu bunu bunlardan vazgeçin. Can güvenliği önemli. Ekonomik, lüks olmayan ama hafif deprem güvenli binalar yapın. Hükümet de bütçesinde en önemli payı kentlerimizi deprem dirençli hale getirmeye ayırsın.